Hemen film modu, hemen film modu. Bam.
First learned about this 7 years ago on a mission in Brazil.
Ay çok heyecanlı Sub-Zero. <laughs> Baştan baştan bir daha bir daha. Ay çok heyecanlı. Mortal Kombat chat.
First learned about this 7 years ago on a mission in Brazil to capture a wanted fugitive. When we got there, it tore through our unit in seconds.
Ay.
The target had superhuman abilities.
Aa, şey olacak o da değil mi? Cage miydi? Yok. Luke Cage yok değil lan o şeydi.
It had the same marking you do, Cole.
It's a birthmark.
What do you mean?
Adamın adını
He was born with it.
It's not a birthmark, Cole.
Jake miydi? Jax miydi?
It means you've been chosen.
Throughout history, different cultures all over the world reference a great tournament of champions.
Ay Raiden mı?
That dragon marking? I think it's an invitation to fight for something known
Değil mi? Scorpion maskesiz.
as Mortal Kombat.
These are your champions?
I'm Sonya. That's Kano.
I'm Liu Kang.
Name's Jax.
Ay Liu Kang mi be?
Kung Lao. Lord Raiden.
Ay!
The fate of Earth is in our hands.
En sevdiğim Raiden.
No matter how many of my people you put in the ground, we will not fail. Kill them.
Oy.
I am Sub-Zero. Get over here!
Ay! Ananı avradını tüylerim diken diken oldu. Get over here mı ne diyorsun ya? Oğlum brutalite falan var lan galiba.
Kano wins. You fucking beauty.
Uf. Abi şeyin CGI'ları çok iyi gözüküyor Sub-Zero'nun. Zaten bu filmin de en önemli şeyi CGI olacak. Bu efektleri olacak. Bir iki tane dandik bir şey gördüm ama genel olarak çok iyi gözüküyordu. İnşallah Allah'ım ne olur güzel olsun ya. Abi bu serinin Mortal Kombat'ın çok iyi bir şeye ihtiyacı var. Çok iyi bir film serisine ihtiyacı vardı. İnşallah lütfen ya. Oğlum şu neydi lan? Bu.
Burası burası. Bak bak bak. Uy. Uy.
Get over here!
Ay.